Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimize hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Almanca dersi alan arkadaşlar için bir sınav örneği hazırladım. Bu dersimizde sizlerle birlikte bunu çözeceğiz. Öncesinde sınavda çıkması muhtemel konulara bir göz atalım hızlıca. Saatler, günün vakitleri, ayrılabilen fiiller, tabii ki bunun yanı sıra düzensiz fiiller de çıkabilir. Günlük rutin, müssen ve möchten modal fiilleri. Tabii ki arkadaşlar bu konular değişkenlik gösterebilir. Ee, öğretmeniniz belki derste farklı bir konu da işlemiş olabilir. Bu yüzden sınavda hangi konuların çıkacağını öğretmeninize sormakta fayda var. Ayrıca bu sınavın boş halini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan sizler de çözerek kendinizi deneyebilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk bölümümüzde içerisinde saatlerin yer aldığı bir metnimiz var ve bizden içeride geçen aktivitelerin hangi saat içerisinde yapıldığını soruyor. Yazılı bir şekilde verilmiş, biz rakamlarla aşağıya bunları geçireceğiz. Öncelikle metnimizi bir okuyalım, daha sonra boşlukları dolduralım. Hallo, mein Name ist Lukas. Merhaba, benim adım Lukas. Ich bin achtzehn Jahre alt und ein Schüler. on sekiz yaşındayım ve bir öğrenciyim. Jeden Morgen stehe ich um halb sieben auf. Her sabah altı buçukta kalkıyorum. Ich wasche mein Gesicht. Yüzümü yıkıyorum. Dann ziehe ich meine Kleider an. Ardından kıyafetlerimi giyiyorum. Um Viertel nach sieben frühstücke ich. Saat yediyi çeyrek geçe kahvaltı yapıyorum. Ich gehe jeden Tag um halb acht Uhr in die Schule. Her gün saat yedi buçukta okula gidiyorum. Der Unterricht fängt um acht Uhr an. Ders saat sekizde başlıyor. Um zwanzig nach zwölf haben wir Mittagspause. on ikiyi yirmi geçe öğlen arası molamız var. Mittags esse ich in der Schule. Öğlenleri okulda yiyorum. Um fünf nach vier komme ich nach Hause. Dördü beş geçe eve geliyorum. Um Viertel vor fünf mache ich meine Hausaufgaben. Beşi çeyrek kala ödevlerimi yapıyorum. Danach sehe ich fern oder spiele Fußball. Ardından televizyon izliyorum ya da futbol oynuyorum. Um halb sieben essen wir zu Abend. Saat altı buçukta akşam yemeği yiyoruz. Nach dem Essen trinken wir Tee oder sehen fern. Yemekten sonra çay içiyoruz ya da televizyon izliyoruz. Um elf Uhr putze ich meine Zähne. Saat on birde dişlerimi fırçalıyorum und gehe ins Bett. Ve yatağa gidiyorum, yani yatıyorum.
Şimdi metni okuduğumuza göre saatleri de anladık. Aşağıdaki etkinliklerin hangi saat içerisinde yapıldığını doldurabiliriz. Aufstehen, kalkmak demekti. Uyanmak yani kalkmak. Bakalım ne demiş? Jeden Morgen stehe ich um halb sieben auf. Halb yarım, buçuk yani. Sieben yedi. Ama biliyorsunuz yedi buçuk değil. Neydi? Yarımlı saatlerde yani buçuklu saatlerde bir fazlasını söylüyorduk. Yedi buçuk yerine altı buçuk. Evet. Altı buçuk diyoruz. Frühstücken kahvaltı yapmak. Viertel nach sieben yani yediyi çeyrek geçe. Unterricht fängt an. Ders başlıyor. Ders kaçta başlıyor bakalım. Um acht Uhr yani saat sekizde. Mittagspause öğlen arası zaten on iki yirmi olarak kendisi vermiş. Nach Hause kommen eve gelmek. Eve kaçta geliyor? Um fünf nach vier yani dördü beş geçe. Biliyorsunuz bu günlük hayattaki kullanımlarda tersten okuyoruz. Mesela vier dört, nach geçiyor, fünf beş. Dördü geçiyor beş şeklinde. Yani dördü beş geçe. Tabii öğleden sonra olduğu için on altı sıfır beş şeklinde yazıyoruz. Hausaufgaben machen yani ev ödevi yapmak. Ev ödevini ne zaman yapıyordu? Um Viertel vor fünf. Beşe çeyrek kala. Gene tersten okuyorum. Fünf beş, vor kala manasına geliyordu. Viertel çeyrek. Beşe çeyrek kala yani diğer bir tabirle on altı kırk beş. Zu Abendessen, akşam yemeği yemek. Akşam yemeğini kaçta yiyorlar? Um halb sieben yani yediye e, yarım kala ne oluyor? Altı buçuk oluyor. Zaten şurada da vardı altı buçuk. Bunu da gene tersini o şekilde okuyabiliriz. Sieben yedi, halb yarım, yediye yarım var. Yani altı buçuk gibi. Ardından ins Bett gehen demiş. Yani yatmaya gitmek, yatmak. Ee, ne zaman gidiyordu? Um elf Uhr demişti. Yani saat on birde. Tabii ki e, gece vakti olduğu için yirmi üç şeklinde yazıyoruz. Evet, burada ise verilen fiilleri, parantez içinde verilen fiilleri doldurmamız istenmiş bu fiillerle birlikte. Bazıları ayrılabilen bunlardan, bazıları düzensiz, bazıları düzenli fiiller. Şimdi her birini tek tek çekimleyerek bakalım. Essen fiili yemek yemek anlamına gelmekte ve düzensiz bir fiil. O yüzden kökünde bulunan e harfi sen ve o şahsında i'ye dönüşmüş gördüğünüz üzere. Ich esse, isst, isst, essen, esst, essen şeklinde bir çekimi var. Buradaki öznemiz kim? Die Familie yani aile. Biliyorsunuz ki aile ifadesi çoğul olarak kullanılan bir ifade değil aslında. Evet, kulağa çoğul gibi geliyor ama tekil olarak kullanıyoruz. O yüzden o şahsı gibi düşüneceğimiz için ist şeklinde çekimi var. Die Familie isst das Abendbrot. Aile yiyor akşam yemeği.
Du, sen, dein Gesicht, senin yüzünü, waschen, yıkamak. Sen yüzünü yıkıyorsun diyeceğiz. Waschen da düzensiz bir fiildir. O yüzden sen ve o şahsında A'nın üzerine iki nokta gelerek umlaut oluşur. Waschen gördüğünüz üzere kökünde A harfi var. Ich wasche, wäschst, wäscht, waschen, wascht, waschen. Eğer ki A'nın üstünde iki nokta varsa bunu E diye okuyorduk arkadaşlar. Bunu da bir hatırlatalım. Şahsım kim? Du yani sen. O halde wäschst şeklinde diyoruz. Du wäschst dein Gesicht. Sen yüzünü yıkıyorsun. Bir sonraki ne demiş? Am Abend, akşamleyin, ich, ben, Freunde, arkadaşlar, treffen, buluşmak. Treffen fiili de düzensiz bir fiildir. Gördüğünüz üzere kökte E var ve bu i'ye dönüşmüş sen ve o şahsında. Zaten kuralda neydi? Ya A ya E harfleri varsa bunlar dönüşüm gösteriyordu ama sadece ve sadece sen ve o şahsı için geçerli bir kural. O da harflerde küçük değişimler olmasıydı. Onun dışındaki E, S, T, T ekleri aynen o şahıs ekleri devam ediyor zaten. Treffe, triffst, trifft, treffen, trefft, treffen şeklinde çekim mevcut. Benim buradaki öznem ich olduğuna göre treffe diyorum. Am Abend treffe ich Freunde. Akşam arkadaşlarımla buluşuyorum. Er, o, seine Hausaufgaben, ödevlerini. Machen yapmak. Düzenli bir fiil kendisi direkt gördüğünüz üzere E S T eklerini alarak çekimlenmiş. Şahsım o olduğu için de direkt T takısı getiriyorum. Er macht seine Hausaufgaben. O ödevlerini yapıyor. Bir sonraki fiilimiz sehen. Görmek anlamına gelir ve düzensiz bir fiildir. Gördüğünüz üzere fiildeki, fiilin kökündeki E harfi I E'ye dönüşmüş. Sen ve o şahsında. Sehe, siehst, sieht, sehen, seht, sehen şeklinde çekimi var. Patrick şahsı, o şahsı yani erkek bir kişiden bahsediyoruz. O yüzden çekimi sicht şeklinde olacak. Patrick sieht einen Mann. Patrick bir adam görüyor. Wir, biz, am Abend, akşamleyin, Fernsehen, televizyon izlemek demek. Fakat ayrılabilen bir fiil kendisi. Fern önekiyle sehen fiili birleşmiş ve ortaya yeni bir fiil ortaya çıkmış. Fernsehen şeklinde bir fiil oluşmuş. Nereden ayırıyorduk? Önekle bizim fiilimiz, normal fiilimizi ayırıyorduk. Fern yani önek daha doğrusu cümlenin sonuna giderken fiilimiz ise öznenin yanına gelerek çekimleniyordu. O halde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Sehe fern, siehst fern, sicht fern, sehen fern, seht fern ve sehen fern şeklinde. Bu fern dediğimiz bu önekler her daim ayrılabilen fiillerde sonda yer alacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Öznem wir yani biz, o zaman sehen fern. Önce fiili alıyorum, ilk boşluğa getiriyorum. Wir sehen am Abend. Ardından önek en sona noktanın yanında olacak, unutmayın arkadaşlar. Fern. Wir sehen am Abend fern. Akşamleyin televizyon izliyoruz.
Die Schüler, öğrenciler, sehr gut, çok iyi, Deutsch, Almanca, sprechen, konuşmak demek. Kendisi düzensiz bir fiil, o yüzden içerisinde bulunan E harfi i'ye dönüşüyor sen ve o şahsında. Spreche, sprichst, spricht şeklinde bir çekimi mevcut. Buradaki öznem die Schüler yani öğrenciler. Öğrenciler onlar şahsıdır. O yüzden çekimi sprechen olacak. Die Schüler sprechen sehr gut Deutsch. Öğrenciler çok iyi Almanca konuşuyorlar. Bir sonraki Kerim, früh aufstehen. Aufstehen de ayrılabilen bir fiil, kalkmak demektir. Stehen ile auf öneki birleşmiş ve yeni bir fiil ortaya çıkmış. Tabii ki bunları nereden ayıracağız? Önekle fiilin birleşim yerinden ayıracağız. Steh auf, stehst auf, steht auf şeklinde gidecek. Kerim öznesi o şahsına tekabül ettiği için, yani er olduğu için steht auf diyoruz. Kerim steht früh auf. Gördüğünüz üzere auf en sonda. Önekler daima en sonda olacak. Bir diğeri meine Mutter einen Roman lesen. Lesen okumak demektir. Ve düzensiz bir fiildir. Gördüğünüz üzere i e olmuş fiil kökünde yer alan e harfi. Lese, liest, liest, lesen, lest, lesen şeklinde çekimi mevcut. Annem şahsı o şahsıdır. Yani z'ye tekabül eder. O yüzden de liest şeklinde çekimi mevcut. Meine Mutter liest einen Roman. Annem bir roman okuyor. Ve geldik son fiilimize. Schlafen uyumak demek ve kendisi de düzensiz fiildir. İçerisinde yer alan yani fiil kökünde yer alan A harfi üzerine iki nokta alarak umlauta dönüşmektedir. Ama çekim ekleri aynen devam ediyor gördüğünüz üzere. E, S, T, T'ler aynen devam etmiş. Selçuk kim? O, o şahsı, birinden bahsediyoruz. Erkeği temsil ediyor E A ve o yüzden de çekimi schläft şeklinde olacak. Selçuk schläft spät. Selçuk geç uyuyor anlamına geldi. Evet, geldik saatlere tekrardan. Yine bir saat bölümümüz mevcut. Burada ise hem resmi hem de gayri resmi olarak verilen saatlerin yazılması istenilmiş. Öncesinde resmi ve gayri resmi saatler nasıl oluşmaktaydı? Şöyle hızlıca bir tekrar edelim. Biliyorsunuz ki saatleri hem gayri resmi hem resmi şekilde söylemekteyiz. Tabii ki resmi saat söylemek gayri resmiye göre, yani günlük hayattaki kullanımına göre daha kolay. Çünkü sadece tek bir kuralı var. Fakat günlük hayatta kullandığımız saatte ise pek çok söyleme biçimi var. O yüzden resmi saate göre bir tık zor diyebiliriz. Gayri resmi saat söyleme, yani günlük hayatta kullandığımız saatleri biz sadece on iki saat üzerinden kullanıyoruz. Örneğin saat on dokuz olduğunda, işte yirmi iki olduğunda biz bunlara yirmi iki ya da on dokuz demek yerine on, yedi, sekiz gibi on iki saat içerisinde yer alan saatleri söylüyoruz sadece. Şimdi tek tek bakalım. Tam saat, es ist diyoruz, ardından boşluğa bir saat getiriyoruz, sonrasında da Uhr kelimesi. Örneğin saatimiz dört ise es ist direkt dört ifadesini getiriyorum saati, ardından Uhr. Es ist vier Uhr. Saat dört anlamına geliyor.
Çeyrekli saatleri söylerken es ist Viertel diyoruz. Viertel çeyrek. Ardından saat getireceğiz şu boşluğa. Eğer ki bu saat çeyreği geçiyorsa nach getiriyoruz. Eğer ki bu saat çeyreğe var ise vor getiriyoruz. Burada nach geçiyor anlamı getiriyor. Vor ise var anlamı getiriyor. Örnekle gösterelim. Örneğin saatimiz dört çeyrek. Ben ne diyorum? dördü çeyrek geçiyor. Demek ki geçiyor diyebilmek için ikisinin ortasına nach getireceğim. Viertel çeyrek, nach geçiyor, vier dört. Ne demiştik? En başta da söylemiştim. Tersten okuyoruz. Dördü geçiyor çeyrek. Eğer ki dörde çeyrek var olsaydı, zaten var, vor birbirlerine benziyorlar. Oradan çağrışım yapabilirsiniz. Dörde var çeyrek. Es ist Viertel vor vier. üç kırk beş yani diğer bir tabirle dörde çeyrek var. Buçuklu saat söylerken aslında çok kolay. Es ist halb dedikten sonra normal saat kaçsa, mesela atıyorum üç buçuksa buraya getireceğim rakam dört olacak. Yani normal saatin, normal tam saatin bir fazlasını söylemek durumundayım. Buradaki gibi üç buçuk, ben ne diyorum? Es ist halb diyorum. Ardından üç demek yerine vier diyorum. Şöyle tersten okursak dörde yarım var gibi düşünebilirsiniz belki. Dakikalı saatleri söylerken es ist diyoruz. Ardından buraya dakika getireceğiz. Ardından aynı yukarıdaki işlem gibi aslına bakarsanız bu çeyrekleri söylemek gibi. Eğer ki şu saat şu dakikayı geçiyorsa nach diyoruz. Şu saat şu dakikaya var ise de vor diyoruz. Örneğin dörde on geçiyorsa bakınız ne diyorum Türkçe'de, dörde on geçiyor. Geçiyor dediğime göre nach getiriyorum. Yine tersten okuyorum. Vier dört, nach geçiyor, zehn on. dördü geçiyor on. Eğer var deseydik dörde var on. Tersten okuyarak bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Geldik resmi saat söylemeye. Resmi saatler yirmi dört saat üzerinden kullanılırlar. Yani on dokuz ise on dokuz, yirmi iki ise yirmi iki, e, bunu direkt o şekilde ifade ederler. Ve burada tek bir kural vardır. O kural da şudur. Es ist dersiniz, ardından saat kaçsa bu boşluğa getirip hemen Uhr kelimesiyle bitirebilirsiniz. Tabii ki tam saatse. Ama atıyorum dakikalı bir saatten bahsediyoruz. Eğer dakika varsa da direkt Uhr kelimesinin yanına yapıştırarak biz cümlemizi bitiriyoruz. Örneğin saat dört, Es ist vier Uhr, saat dört. on altı ise mesela bunu gayri resmi saatte dört olarak söylerdik ama resmi saatte yirmi dört saat kullandığımız için direkt on altıyı söylüyorum. Es ist sechzehn Uhr, saat on altı. Eğer dakikalıysa dediğim gibi Uhr'dan sonra dakikayı söylersiniz. O şekilde devam ettirirsiniz. Es ist vier Uhr zehn. Önce saati söyledim, ardından dakikayı. Yukarıda tam tersi bir işlem oluyor biliyorsunuz. Önce dakika, sonra saat. Burada ise önce saatim, ardından dakika. Es ist vier Uhr zehn.
Gelelim yirmi iki on beş nasıl diyeceğim? Es ist zweiundzwanzig. Saatim yirmi iki çünkü. yirmi iki diyorum direkt. Ardından Uhr kelimesini getiriyorum ve sonrasında fünfzehn, on beş. yirmi iki on beş şeklinde. Evet, hatırladığımıza göre şimdi buradaki örnekleri yapabiliriz. Öncelikle bir örneğimize bakalım. on yedi on. Resmi de nasıl söyleyeceğim? Tabii ki öncelikle on yedi demem lazım. Çünkü önce saat sonra dakika söylüyorum. Zaten tek bir kural var burada. on yedi siebzehn. Ardından Uhr dedim ve dakikam on olduğu için de zehn yazdım. Direkt sonra da dakikayı yerleştirdik. Gayri resmi ifadede söylerken ise, yani günlük hayatta söylerken ise ne yapıyoruz? Öncelikle dakikamı söylüyorum. Ardından geçiyorsa nach, varsa vor ifadesini kullanıyorum. Daha sonra da saati kullanıyorum. Burada on yediyi on geçiyor dediğine göre geçiyor ifadesi için nach getirdim. Önce dakika sonra saat. Buradakinin tersine demiştik. Zehn nach fünf. beşi geçiyor on. Gayri resmi saatlerde tersler okuyoruz. Bunu unutmayalım. Fünf, beş, nach geçiyor, zehn on. beşi geçiyor on şeklinde düşünebilirsiniz. Bu arada fark etmişsinizdir. Burada on yedi derken burada beş dedik. Çünkü biliyorsunuz ki gayri resmi saatte sadece on iki saat üzerinden kullanıyoruz. Şimdi bunları tek tek yapalım. yirmi bir kırk beş. Zaten resmilerde düşünmeye gerçekten çok gerek yok. Eğer ki sayılarla aranız iyiyse çok rahatlıkla bu resmi saatleri söyleyebilirsiniz. Önce saat, sonra dakika. Önce yirmi bir diyeceğim, ardından kırk beş diyeceğim. İkisinin arasına da Uhr kelimesini yapıştıracağım. einundzwanzig Uhr fünfundvierzig. yirmi bir kırk beş. Fakat resmi olmayan ifadelerde ben bunu yirmi bir kırk beş demem. Ne derim? Ona çeyrek var demem mi? dokuz kırk beştir bizim için ve bu ona çeyrek var ifadesidir. O zaman çeyrekli bir ifade kullanıyorum. Çeyrek diyorum, Viertel, var diyoruz şu an. Bakınız ne diyorum? Ona çeyrek var. Var diyorsam vor getirdim. Peki kaça çeyrek var? Ona. on ifadesinde, yani saati de buraya yazıyorum. Tersten okuyalım bakalım. on var çeyrek. ona var çeyrek. Geldik bir diğerine, on dört elli. Tabii ki resmi saat çok kolay. Önce on dört, sonra elli, ikisinin arasında da Uhr kelimesi. Vierzehn Uhr fünfzig. Burada ise on dört elliye biz ne deriz? iki elli geçiyor ya da diğer bir tabirle üçe on var deriz. O halde ben şöyle diyorum. Zehn, on, vor var, üç, drei yani. Tersten okuyalım. Önce saati söyledim. Var ifadesi için vor kullandım ve dakikayı söyledim. Zehn. Tersten okuduğumuzda üçe var on. Bir diğeri yirmi yirmi beş. zwanzig Uhr fünfundzwanzig. Gördüğünüz üzere önce yirmiyi söyledik, ardından yirmi beşi. Araya da o ifadesini koyuyoruz.
Gayri resmi saatte ise ne yapacağım? Önce dakikayı söyleyeceğim, daha sonra saati söyleyeceğim. Ve ikisinin arasına eğer geçiyorsa nach, eğer varsa vor ifadesini getireceğim. Burada yirmi yirmi beş, yirmi yirmi beş geçiyor. Yani sekizi yirmi beş geçiyor diyorum. Geçiyor dediğime göre nach getireceğim. fünfundzwanzig nach acht. sekizi geçiyor yirmi beş. Bir diğeri yedi on beş. Önce yedi, sonra on beş. Sieben Uhr fünfzehn. Burada çeyrekmiş, yok efendim yarımmış, bilmem ne gibi çok karmaşa yok. O yüzden resmi saat gerçekten çok rahat. Gayri resmi de nasıl diyeceğim? yediyi çeyrek geçiyor diyeceğim. Çeyrek ifadesini Viertel'la sağlıyoruz. Geçiyor dediğim için nach'ı getiriyorum ve saatim de yedi olduğu için sieben'ı buraya koydum. Gene tersten okuyorum. Sieben yedi, nach geçiyor, Viertel çeyrek. yediyi geçiyor çeyrek. Bakınız bu şekilde okuyoruz. Geldik on yedi otuz. on yedi diyeceğim, otuz diyeceğim, ortaya Uhr. siebzehn Uhr dreißig. Gayri resmide ise bildiğiniz üzere buçuklu bir ifademiz var. Neydi o? Halb ifadesiydi. Halb yarım, buçuk anlamında ve yanına gelecek bir tam saat olacak. Fakat mesela burada kaç? Beş buçuk. Ben buraya beş getiremem o halde. Neden? Çünkü kural bana diyordu ki sen buraya bir fazlasını söylemek zorundasın. Burada yer alan saatin. beş ise ben buraya altı diyorum. Halb sechs. Hatta şöyle düşünebilirsiniz demiştik. Sechs altı, halb yarım, altıya yarım var. Gene tersten okursam eğer altıya yarım var, yani beş buçuk. Umarım anlaşılmıştır. Evet, burada ise müssen modal fiilinin doğru çekimini yapmamız istenmiş. Öncelikle müssen ne demek? Zorunda olmak, gerekmek, bir görev, bir e, zorunluluğu vesaire belirtirdi bizler için. Ve çekimi şu şekildeydi. Muss, musst, muss, müssen, müsst, müssen şeklinde. Ve yapacağımız tek şey şahısları bulduktan sonra hemen akabinde çekimlerini yerleştirmek. Ich, ben, um sieben Uhr, saat yedide, aufstehen, kalkmak. Ben saat yedide kalkmak zorundayım diyeceğiz. Ich'in çekimine göre muss olacak. Ich muss um sieben Uhr aufstehen. Ben yedide kalkmak zorundayım. Wir, biz, unsere Aufgaben, ödevlerimizi, machen, yapmak. Biz ödevlerimizi yapmak zorundayız. Wir şahsı müssen şeklinde çekimi var. Wir müssen unsere Aufgaben machen. Du, sen, für için, die Prüfung, sınav, Deutsch, Almanca, lernen, öğrenmek. Sen sınav için Almanca öğrenmek zorundasın diyeceğiz. Du şahsına göre çekimi musst. O yüzden du musst für die Prüfung Deutsch lernen. Die Schüler, öğrenciler, in der Klasse, sınıfta, leise, sessiz, sein, olmak. Öğrenciler sınıfta sessiz olmak zorundalar. Öğrenciler hangi şahsa tekabül eder? Onlar deriz değil mi? Onlar. O yüzden çekimi müssen şeklinde olacak. Die Schüler müssen in der Klasse leise sein.
Julia in die Schule, okula, gehen, gitmek. Julia okula gitmek zorunda diyeceğiz. Julia şahsı, o şahsı yani sie şahsına tekabül ettiği için çekimi muss şeklinde olacak. Julia muss in die Schule gehen. Julia'nın okula gitmesi gerekli ya da zorunda gibi. Geldik bir başka bölümümüze. Burada ise Mengenangaben'ler var. Yani e, ölçü birimleri diyebiliriz. Bir bardak, bir fincan, bir parça gibi. Bunlar eşleştirilmemiz istenmiş. Gördüğünüz üzere zaten resimlerle bunlar bize açıkça ifade edilmiş. Şimdi tek tek bakalım. Ein Glas bir bardak demek. Şöyle baktığımız zaman çay ifadesinde olduğunu görüyoruz. Ein Glas Tee yani bir bardak çay. Eine Flasche bir şişe anlamına geliyor. Bir şişe süt deriz, Milch. Eine Flasche Milch. Ein Stück bir parça, bir dilim. Şöyle bakıldığında zaten Kuchen yani pasta burada belli oluyor. Ein Stück Kuchen. Eine Tasse bir fincan, bir fincan kahve. Eine Tasse Kaffee bir fincan kahve. Eine Dose bir kutu, daha doğrusu teneke kutu. Kola için kullanıyoruz daha çok. Eine Dose Cola diyoruz o halde. Ve geldik son bölümümüze. Burada ise bizden möchten modal fiiliyle buradaki verilen cümleleri tekrardan yazmamız istenmiş. Öncelikle möchten modal fiiliyle cümle nasıl oluşturuyoruz onu bir hatırlayalım. Biliyorsunuz ki modal fiillerle cümle oluşturmamız şu şekilde oluyor. Önce öznemiz, ardından möchten modal fiilimiz. Tabii ki özneye göre çekim yapmak zorundayım. Sonrasında nesne, diğer öğeler neler varsa ve en sona da esas fiilimiz geliyor. Esas fiilimiz burada, yani esas fiilden kastım bu arada yapmak, etmek, içmek, uyumak gibi normal kullandığımız fiiller. Buradaki önemli noktası ise çekimsiz olması. Yani çekimsizden neyi kastediyorum? Mesela ich trinke, E takısı, T takısı ya da buradaki işte N takıları çekimli olduğunu gösteriyor. Ben şahsına göre, o şahsına göre her birinin bir çekimi var. Lakin bizim istediğimiz ne? Çekimsiz olması. Çekimsizi de şu şekilde yaparız. E'leri, T'leri, gelen şahıs eklerini atarsın ve fiilin en sonuna n takısı getirirsin. Çünkü n dediğimiz ek bizim Türkçedeki mekmak mastar ekine tekabül ediyor. O yüzden direkt fiil köküne n takısı getirirseniz bunu çekimsiz hale getirmiş olursunuz. O halde tek tek bakalım. Ich, ben trinke, içiyorum. Ein Glas Saft, bir e, bardak meyve suyu. Önce öznem gelecek dedim. Ich, ben. Ardından möchten modal fiili gelecek. Tabii ich'e göre çekimli. Ich möchte, ben istiyorum. Sonra nesnem ein Glas Saft, yani bir bardak meyve suyu ve sonra da esas fiilim. Buradaki esas fiilim ne? İçmek fiili. Tabii ki ben bunu çekimsiz alacağım. E takısını atıyorum. Trink kaldı. Yani fiil kökü. Sonuna en koyarsam ben bunu çekimsiz hale getiririm. Ich möchte ein Glas Saft trinken. Bir bardak meyve suyu içmek istiyorum.
Er geht nach Hause, o eve gidiyor. O eve gitmek istiyor diyeceğiz. Öznem er. Ardından möchten modal fiilini çekimliyorum. Er möchte, o istiyor. Nach Hause, eve. Ve en sonunda gehen, gitmek fiili. Tabii ki T'yi atıyorum ve sona en getiriyorum. Er möchte nach Hause gehen. O eve gitmek istiyor. Wir bestellen ein Stück Apfelkuchen. Biz sipariş ediyoruz bir dilim elmalı kek, elmalı turta vesaire. Ee, ne diyeceğiz? Biz bir dilim elmalı kek e, sipariş etmek istiyoruz. O halde önce öznem, wir. Sonrasında möchten modal fiilim çekimledim. Nesne olarak ne getiriyorum? Ein Stück Apfelkuchen ve son olarak da bestellen fiilini, yani bizim esas fiilimizi sona atıyoruz. Die Kinder çocuklar, gehen gidiyorlar, ins Kino sinemaya. Çocuklar sinemaya gidiyor. Ama biz diyeceğiz ki çocuklar sinemaya gitmek istiyor. Öznem kim? Çocuklar, yani onlar şahsı. Die Kinder möchten ins Kino ve fiili en sona atıyorum. Gehen. Çocuklar sinemaya gitmek istiyorlar. Lalisa öznem, lernt öğreniyor, Französisch Fransızca. Lalisa Fransızca öğreniyor. Lalisa Fransızca öğrenmek istiyor diyeceğiz. Öznem Lalisa. Möchten modal fiilini o şahsına göre çekimliyorum. Möchte ve sonra nesnem Französisch ve en sona da lernen fiilini çekimsiz halde. Ne yaptım? T'yi attım. Sonuna n takısı getirdim. Lalisa möchte Französisch lernen. Evet, bu şekilde sınav videomuzun da sonuna gelmiş olduk. E, tabii ki bu bir örnek arkadaşlar ama umarım sınavda yakın sorular çıkar ve güzel bir puan alırsınız. Şimdiden her birinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.